Ve ben de şunu, bize üniversitenin ilk gününde oryantasyonun ilginç bir şey yaptı, etkinlik yaptırdılar. Bir zarf verdiler bize. Dediler ki kendinize mektup yazın. Bunu mezun olduğunuz gün açıp okuyacaksınız. Yani gelecekteki kendinize mektup. Öyle sonra mezun olduk. Ben unutmuşum tabii böyle bir şey yaptığımızı. Ne yazdığımızı hiç hatırlamıyorum. Şey yazmışım hani şu an ne yapıyorsun bilmiyorum ama hani yaptığın şeyi yaparken zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsan doğru şeyi yapıyorsun. Üniversitemi bitirdim, tezimi verdim ve o sırada şöyle bir seçimle karşı karşıyasınız. Amerika'da kalacak mıyım ben? Şunu fark ettim ki ben alanımda iyiyim, yani okuduğum dal olarak. Ama bunu yaparak gençliğimi geçirmek istemiyorum. Yani başkalarının cirolarını, karlarını düşünmek, yani onları dert edinmek en çok beni ne tatmin ediyor? Beni sahne sihirbazı olmaya itti bu şekilde. Yani aslında herkes birer yatırımcı. Belki parayla yapmıyoruz ama emeğimizle, zamanımızla, ilgimizle. Kaçımız okuduğumuzu yapıyoruz ki yani. Benim bir insana verdiğim bir hayret ya da birkaç ay sonra gelip ya Güneş nasıl yaptın ya? Hala şimdi o an ve o verdiği zevk hiç başka bir yerden alabileceğimi düşünmüyorum. Bana bazen soruyorlar, hatta erken aşamalarda daha çok soruyorlardı. Sihirbazlıkla nasıl para kazanıyorsun diye. Aslında kısa cevap hayal gücü. Mesela burada eski bir tiyatro veya senaryo metni var, fark etmez. Onları şu şekilde sanki bir para boyutundaymış gibi kesiyorum. Bir de zaten sonuçta para da kağıt, bu da kağıt. Ve birazcık zihnimin dönüştürücü gücünü <laughs> kullanarak aslında çok karlı bir dönüşüm elde edebiliyorum. Ama aramızda kalsın, yoksa başım yanabilir. O yüzden hiç tanımayan birine hani Güneş Batmaz kimdir, ne yapar diye sorduğunda hani şu an çok net bir şekilde Güneş Batmaz profesyonel bir sihirbaz, sahne sihirbazı derdim. Ve hani bu birçok soruyla birlikte geliyor. Tahmin edebilirsiniz ki insanların çok sık duyduğu bir şey değil. Ben aslında akademik business okudum. Uzmanlık alanım marka yönetimi ve erken aşama şirketlerdi. Bunlarla birlikte, ya bu birikimle birlikte ben Türkiye'ye geri döndüm yurt dışında eğitim aldıktan sonra ve erken aşama şirketler ve büyük holdinglerin iç girişimcilik çalışmalarına destek oldum. Ve sonra dedim ki ben bunu kendim için kullanayım, kendi markamı yaratayım. Çocukluğumdan beri tutkum sihirbazlık ve alanımda çok da iyi olduğumu düşünüyorum. Gerek felsefesi olsun, gerek tekniği olsun. Bir girişimciyim, aynı zamanda bir sanatçıyım. Ben bir sihirbazım da diyebilirim. <laughs> Hepsi birlikte yani.
Fikir dediğimiz, bir girişim dediğimiz, yatırım, yatırımcı dediğimiz, marka dediğimiz bu gibi kavramlar çok hayatın içinden. Yani aslında herkes birer yatırımcı. Belki parayla yapmıyoruz ama emeğimizle, zamanımızla, ilgimizle, onun dışında her şey bir marka olabilir. Yani bir fikri pazara taşımak illa bir prototipi ticarileştirmek anlamına gelmez. Yani her şey uyarlanabilir. Sektör fark etmeksizin insan olduğu her yerde diye düşünerek yöneldim. Üniversitemi bitirdim, tezimi verdim. Ve o sırada şöyle bir seçimle karşı karşıyasınız. Amerika'da kalacak mıyım ben? Ama ben dedim ki şimdi sırf Amerika'da kalmak için bir işe girmek istemiyorum. Birazcık daha hani kendimi keşfetmek ve hani bu yoğun eğitim programından geçtim. Yoğun seyahat programlarım oldu. Bunların üstüne bir sindirmek istedim. Bir kendime yönelmek istedim. Ve öyle olunca Amerika'dan Türkiye'ye dönme kararı aldım. Yani aslında benim aldığım karar Amerika'da kalmamaktı. Hem oradaki hayatı da çok sevmedim. Hem çok uzak, hem bir yandan kendi içinde böyle çok yozlaşmış yanları da var. Ya da sağlık sektörü örneğin müşteri olarak bakıyor her şeyden önce insana. Yani bu gibi şeyler bana çok ters olduğu için dedim ki ben kendi ülkeme döneyim. Dalımı Türkiye'de yapayım artık. Şunu fark ettim ki ben alanımda iyiyim. Yani okuduğum dal olarak. Ama bunu yaparak gençliğimi geçirmek istemiyorum. Yani başkalarının cirolarını, karlarını düşünmek, yani onları dert edinmek, kendi stresim olması. Ve dedim ki ben bunu yapacağıma biraz risk alayım. Terfi bekleyeceğime ya da kıdemli bir danışman olup rahatça yaşayacağım, hani sabah akşam bilgisayar başında Excel'ler karşısında sırtım ağrılar gireceğine hani ben kendimi bir proje olarak ele alayım. Kendim bir markam olayım. Ben bir sanatçı olarak girişim olayım ve zaten uzman olduğumu düşündüğüm bir dalda, performans dalında, sonuçta bu da show business. Hani show bir yarısı olduğu kadar business da bir yarısı. Ben kendi dünyamı kurayım, başkalarının işleriyle ilgileneceğime nasıl olur diye bu düşünceyle başladı. Zaten o esnada yarı zamanlı illüzyon çalışmalarım vardı. Bu da benim çocukluktan beri olan tutkum ve en iyi olduğumu düşündüğüm alan zaten. Ve Türkiye'nin de bu konuda hani daha çok ufkunun açılabileceğini, daha çok bu sanatla tanışıklığının yaşanabileceğini düşünüyorum. Ben de kendi sevgimi, illüzyon sevgimi, ya genel olarak insanlığa dair ne anlattığını ya da bize hissettirdiklerini çok sevdiğim için hem bunu da çok paylaşmak istiyorum. Zaten raporlar yazarken, hesaplamalar, işte 3-5 iç içe geçmiş formüllerle böyle uğraşırken hep elim bir enstrümana ya da kartlara bir şey yani gitmiyor elim, ona gidiyor yani. Bize üniversitenin ilk gününde oryantasyonun ilginç bir şey yaptı, etkinlik yaptırdılar. Bir zarf verdiler bize. Dediler ki kendinize mektup yazın. Bunu mezun olduğunuz gün açıp okuyacaksınız. Yani gelecekteki kendinize mektup. Sonra mezun olduk. Ben unutmuşum tabii böyle bir şey yaptığımızı. Ne yazdığımızı hiç hatırlamıyorum. Şey yazmışım hani şu an ne yapıyorsun bilmiyorum ama hani yaptığın şeyi yaparken zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsan doğru şey yapıyorsun. Hani ama Bitsin kaç dakika kaldı diye bakıyorsan muhtemelen doğru şey yapmıyorsun diye bir kendime bir not yapmışım. Ve aslında o felsefeyi de biraz benimsedim gibi. Hani 5 dakika kaldı, toplantı bitmedi, uzadı mı, ne zaman bitse de bir yemek yiyeyim falan. Bir de evden çalışma da zaten iyice dengeleri şaştırdığı için mesai saati kalmıyor, etmiyor. Evet, yani yaparken zamanı kaybetti, yemek yemeyi unuttuğum şeylerle ben hayatımı geçinebilirsem aslında en büyük zenginliği elde etmiş olurum diye düşündüm. Ve aslında bütün bunlar, bu deneme yanılma süreçleri ya da en çok beni ne tatmin ediyor? Beni sahne sihirbazı olmaya itti bu şekilde. Bu doğrultuda da dedim ki tamam, zaten yaptığım bu sanatı sahneye taşıyıp olabildiğince insana dokunmaya, artık ölçeklenme aşamasındayım. Kendi değerimi, konumumu çok iyi biliyorum. Bunu ölçeklendirip olabildiğince insanla buluşturmak, paylaşmak, insanların illüzyon sanatıyla, sihirle tekrardan tanışmasını istiyorum. Özellikle Türkiye'de. Sahneye çıksam ne yaparım, nasıl dururum, nasıl konuşurum, bunları biliyor muyum, bilmiyor muyum? Yani ve dedim ki sihirbaz da sonuçta sihirbazı oynayan bir aktör. Yani bir eğlendiriciyim sonuçta. Ve o yüzden birazcık tiyatro, sahne, oyunculuk eğitimi almaya karar verdim. Şimdi burası da benim kendi gereçlerimi yaptığım atölye kısmım. Burası ham madde alanım. Bayağı dağınık. İstesem de toplayamam. <laughs> Yani Rubik küplerinden tutun, çocuk dergilerinden satın alıp sonra içlerinden çıkan kartları desteleştirdiğim bu destelere, hafıza kartları, minik dedektif, onun dışında duygu kartları, görsel kartlar, sayı kartları, Uno kartları, işte onun dışında çocuk atölye prototiplerimden bazıları, işte çocuk dergisinden hazırladığım bazı kağıt parçaları, ilk zamanlarda kullandığım maske, işte bardaklar, pomponlar, bunlar sahnede kullandığım ama şu an kullanmadığım gereçler. Burası kesim biçimin yaşandığı yer genelde. Çift taraflı bandım, maket bıçağım ve bu cetvel ve bu defter ve bolca kağıt kalem. Bunlarla baya baya haşır neşirim. Hatta birkaç haftada bir şu defterlerden bitiriyorum. Çünkü kafam o kadar dolu ki ve birçok şey hazırlıyorum, tasarlıyorum. Yani yazmazsam unutuyorum. Bütün gösteriler böyle doğuyor. İlk buradan doğuyor, sonra buraya tasarlanmaya geliyor, sonra buraya üretime geliyorlar. Bir aslında bir zaman tüneli gibi bir şey burası benim için. Bu küçüklük resimlerimden bir tane. İlk bilgisayarım diyorum. Tozlanmış biraz ama. Buna bakıyorum ve bazen diyorum ki ne kadar mutluymuşum o zamanlar. İşte hala bu güneşi yakalamaya çalışıyorum. Yani insanlara dokunabilmek istiyorum. Benim o masa başında yaptığım işi beni çıkar, herhangi birini koy, benzer eğitimi almış, yapar hani ama ne kadar insana dokunuyoruz ki? Zaten zengin insanları daha da zengin etmeye raporlar yazıyoruz gibi geliyordu bana. Hani ve ben böyle insanlara dokunmak istiyorum. Ben bunu Yani aslında mecburum gibi bir alanda hissedip bu şekilde aktarınca anlayıp takdir ediyor insanlar. Hani ilk baktığında evet şey eğitimi tepmiş olabilir ama bu da şeyden hani işte başarı algısı, hani başarı ne, ne bileyim ya başarının en azından uydurma bir kavram genel olduğunu toplumda ve benim için gidip de işte şurada şu pozisyonda çalışıyorum demek olmadığını fark ettiğim zaman bu iç tatmin, insanlara dokunma, ya benim bir insana verdiğim bir hayret ya da birkaç ay sonra gelip ya Güneş nasıl yaptın ya? Hala şimdi o an o verdiği zevk hiç başka bir yerden alabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden ben eminim, emin aktarıyorum ve insanlar vay diyor, böyle biri de varmış yani. Aslında ilk nasıl başladı bilmiyorum. Hep hayatımdaydı ve yapmayı en çok sevdiğim ve en iyi yaptığım şeylerden biri olduğunu da fark ettiğim zaman ve bunu insanların da profesyonel yapabildiğini, yani kariyeri bu olan ve çok da iyi hayatlar hem maddi hem manevi hem gezme, görme, insana dokunma, yaşama bunlar olduğu zaman onu fark ettiğim zaman ben niye yapmıyorum ya, benim niye, ben eksik, benim de elim ayağım tutuyor. Bu alana çok emek verdim kendime, çok okudum, taradım. Artık profesyonel olmalıyım, olmak zorundayım. Bütün alternatiflerimi de masaya yatırdığımda katabileceğim çok şey olduğunu ve bunun da beni çok tatmin ettiğini fark edince hani zaten bu zamanla bir profesyonel bir kariyere evrildi. Yani ciddi bir hobiciyken yarı profesyonellikten sonra profesyonelliğe gibi bir yolculuk oldu. Ve yani aslında ben her zaman bir şekilde vardı performans içimde. Hep bunun müzikle olacağını sanardım. Daha çok sahnelerde performans ama benim buymuş dedim yani. Kimi arkadaşlarım, birçok hatta kişi aklıma geliyor şu an. Üniversiteyi sırf ailesi okuduğu için okuyup hani alın diplomam, ben artık istediğimi yapacağım, beni rahat bırakın gibi bir eğitim sürecinden geçti. Hani mesela ben hiçbir zaman böyle bir aile baskısı yaşamadım. Hani yaşasam belki daha farklı olurdu, daha farklı izlerdim rotamı. Hani belki bu kadar hızlı ivme kazanamazdım, belki bu kadar yaratıcı deneme yanılma alanım, imkanım olmazdı. Onun dışında aile geçindirmiyorum. Hani şey, yani tamam öğrenci gibi yaşamayı bir süre arkadaşlarım iyi maaşlar kazanırken kendime evet böyle gidecek. Bu benim şu an ödeyeceğim bedellerden biri dedim. Ama yine de hiçbir zaman yani aç açıkta kalmayacağımı biliyordum. Benim para, ya en kötü standardım öğrenci gibi yaşarım ne olacak dedim. Biraz büyük oynamayı tercih ettim. Bir eğlendirici ya da şov endüstrisinde kendimi kanıtlamak uğruna. Bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Hani geçim kaygısı olan biri mesela önce karnını doyurmayı ya da kirayı düşünürken hani o ayrıcalıklarım vardı benim. Ama herkesin kendi ayrıcalıkları olduğunu düşünüyorum bir şekilde, kendi imkanları. Yani önce ne gerçekçi ne değil bunları iyi irdeleyip bir de hani Başarının aslında geleneksel kariyerden ibaret olmadığını unutmamasını da hani kimsenin söylerim. Yani o kadar kişi var ki kariyeri çok iyi ama hani mutsuz gidiyor. Hani ben of pazartesi yine geldi hiçbir zaman diyeceğimi düşünmüyorum bu şekilde hani ve belki tamam çok iyi yönetici maaşları kazanıyor olabilir biri ama o kadar büyük bir stresin altında ki hani ne değiyor ne değmiyor. Yani bir tane hayatımız var. Nasıl yaşamak istiyoruz? Başarı ne demek? Gün sonunda bizi ne tatmin ediyor? Bunlar önemli ve hani bir toparlamak gerekirse hani birinin kendi öz değerleri ne? Bunu bence iyi bilmesi lazım. Kimi için bu gerçekten para olabilir. Kimi için bir seyahat olabilir. Kimi için aşk olabilir. Ne bileyim sağlık olabilir. Fark etmez. Yani temel değerlerim ne benim hayatımda sarıldığım, beni ben yapan? Bunları bildikten sonra da hani şu anki aksiyonlarım elimdekiler dahilinde ne kadar paralel bu değerlerde ve bu aradaki boşluğu nasıl kapatabilirim gibi hani kendine bir aksiyon planı yapabilir herkes diye düşünüyorum ama işin içinde birçok da deneme yanılma var. Benim geçen ben liseme gittiğimde bir etkinliğin parçası oldum tesadüfen. Bana da sordular mezun konuşması dahilinde. Kendini nasıl buldun diye. Hani bilmiyorum ki hani hep deneme yanılmayla, deneme yanılmayla ve o an içiniz rahatsa, tatmin oluyorsanız, zaman nasıl hızlı geçiyorsa bence doğru şeyle uğraşıyorsunuz diyeyim ve bir doğru şeyi bulup o klik oturunca da onun üstüne gitmek. Yani ta ki işler ters gidene kadar o zaman tekrar değerlendirmek. Yani hayat hep böyle aslında biraz da döngüsel. Bunu fark ettim diyebilirim.